Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yaz tatili için Türkiye'ye giden iki arkadaşım vardı. Bir tanesi sağ olsun gelirken Malawi İzmir'den aldığım malzemelerimi getirdi. Ona da buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum. Neler aldım bu sefer Malawi İzmir'den? İki tane Seachem Purigen aldım. altmışlık tankımda zaten bir tane kullanıyorum. yüz mililitrelik. Bir taneyi de yedek olarak kullanıyorum. Daha önce de Seachem Purigen videosunda bahsetmiştim zaten. Bir tanesini akvaryumdan çıkarıp temizleme sıra esnasında akvaryumu tekrar Purigensiz bırakmamak için tekini yedek olarak kullanıyorum. Temiz olanı tekrardan akvaryuma ekliyordum. Ötekini de temizleyip yedeğe alıyordum. Bunu da doksanlık için öyle yapacağım. İki tane yüzer mililitrelik. Bu arada ürünlerin linkini de açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. İki tane yüzer mililitrelik Seachem Purigen, bir tane altmış santimlik akvaryum için Creaqua Bubblegun C iki difüzör aldım. doksanlığında zaten kullanıyorum. Çok memnun kaldığım için bir tane daha sipariş ettim. Bir de doksan santimlik akvaryumdaki dış filtrem oase biomaster altı yüz. Onun da ön filtresi şu anda sadece mavi süngerler var. altı tane ön filtre süngeri var zaten bunun gibi. beşe beş ölçülerinde. beş tanesi mavi, bir tanesi kırmızı. Kırmızı elimde vardı. Bir tane maviyle değiştirdim. Mavileri sevmiyorum çünkü delik aralıkları sıkı olduğu için, yani P P I değeri yüksek olduğu için o kırk P P I, bu da otuz P P I burada yazdığı gibi. Bunda daha uzun süre temizlememe şansımız var. Yani ne kadar süre? iki üç hafta, maksimum bir ay ön filtreyi temizlemesek de olur. Ama mavi olunca, yani delikler sıkı olunca, P P I yüksek olunca da maksimum bir hafta on gün içerisinde ön filtreyi temizlememiz gerekiyor. Ve artık bu da bana yorucu gelmeye başladığı için, kısıtlı zamanım olduğu için tekrardan bu ön filtrelerden de sipariş ettim. Ki ondan ziyade bu siyah ön filtreleri, bu siyah filtre süngerlerini gördüm. Bilmiyorum bu da nedir, nasıldır. Herhalde orada yapılıyor. Nerede yapılıyorsa da gayet güzel. Tam Biomaster'a göre. Bunun iki tanesi e, Biomaster üç yüz elliye yeterlidir bence. Çünkü bu her biri on üç santim ölçtüm. on üç, on üç, yirmi altı. Biraz da ötekinin yarısını kesmemiz gerek herhalde. Öylelikle yeterli olacaktır. Bu siyah olanları takacağım çünkü bunun aralıkları çok daha açık. Bu herhalde yirmi yirmi beş P P I'dir. Tam olarak dikkat etmedim üzerindeki yazanlara ama tahminimce öyledir. Çünkü bu kırmızı olandan biraz daha açık. Bence yirmi yirmi beş P P I'dir. Bu daha çok işimi görecektir. Ön filtrelerimi artık bunları kullanacağım. Kullandıktan sonra yine size iyidir, kötüdür diyeceğim tabii ki herhangi bir videoda. Bu arada kanalda henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu arada içinizden bana bunları soranlar oluyordu. Hiç Chihiros ya da Twinstar kullandım işte Dadaqua'yı da söyleyen oldu. Biri söyledikten sonra gördüm. İnternette de biraz araştırma yaptım. Çok fazla bir bilgi yok ama bunu denemek için de sizler için de bunu aldım. Ama çok beğendim çünkü kutu içeriği Twinstar'da bile böyle değil. Twinstar'da bile diyorum çünkü Twinstar bu konuda öncülerden. Evet arkadaşlar, kutuyu şöyle açacak olursak sizlere içeriğini daha net göstereyim. Şöyle bir kitapçığı mevcut. İngilizce ve Arapça. Bu da Reaktör cleaner yazıyor. Yani bu reaktörü zamanı gelince temizlemek için bir toz. Ama buna gerek yok. Çünkü nasıl temizlendiğini size en basit yönüyle anlatacağım ilerleyen zamanlarda. Tabii ki kirlenince, kirlenmeden göstermem mümkün değil. Yani şu alt kısmı görünce gerçekten parasına değdi dedim. Gayet kaliteli yapmışlar. Adaptörü dahi var. Twinstar'da böyle bir şey yok. Yani kablolar gayet kaliteli. Kutu içeriği aynı şekilde gayet kaliteli. Kutudan üç tane de vantuz çıkıyor. Vantuzun bir tanesi reaktörü akvaryuma sabitlememiz için böyle. Diğer ikisi de yedek falan değil. Kutuyu akvaryumun dışarısına cama sabitlemek için böyle. Diğer aparatları da zaten birbirine monte edip akvaryuma kuracağım. Bunu altmışlık sant-, altmış santimlik akvaryumda kullanacağım ilk önce. Eğer bundan da memnun kalırsam yine denk gelirse birisi Türkiye'ye giden gelen iki tane daha sipariş edebilirim. Evet, şimdi ben bunu akvaryuma monte edeyim arkadaşlar. Ondan sonra altmış santimlik akvaryumun başına geçelim. Sonra da doksan santimliğe gelip videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, işte ön filtreden çıkan pislik bu. Yani ön filtre olmasa normal herhangi bir filtrede bunların hepsi biyolojik bölümde olacak. Bu da filtreye zarar veriyor tabii ki. İki tane bu Malawiizmir'den aldığım siyah süngerlerden taktım. Bir tane de kırmızı normal Oase Biomaster'ın ön filtresinden taktım. Şimdi böyle filtreleri bir yan tarafa alacağım. Süngerleri. Sonra da içerisindeki yavru balıkları ve karidesleri alacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir pislik var. Bunlar hep ölen bitkiler. Filtre emiş borusu da skimmerli olduğu için bütün pislikleri içerisine haliyle çekiyor ki amaç da bu. Bunu zaten ilerleyen zamanlarda Oase'nin yeni skimmer'ını takaraktan normal borulara çevirme planım var. Bakalım nasıl olur ileride. Şurada bir tane siyah molly yavrusu var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Evet bu. Şimdi onu şöyle bir karides ağıyla alacağım ve akvaryuma salacağım. Ön filtre sayesinde bu canı kurtarmış olduk. Karides falan var mı? Ona da bakacağız. Gerçi bu akvaryumda çok fazla karides yok ama giren de olmamış bu sefer galiba. Bir tane kırmızı karidesimiz var burada. Onu da böyle kurtarmış olduk. Evet arkadaşlar, aleti şöyle emaneten bu tarafa taktım. Emaneten diyorum çünkü bu tarafta bu alet durursa benim kızım durmadan bununla oynar. Başına bir iş gelmeden bunu sol tarafa almam lazım. Videodan sonra yapacağım onu da. Şimdi size daha net gösterebilmek için bu tarafa monte ettim. Arkadaşlar bu sterilizörün bir de iyi yanı telefon üzerinden kontrol edebiliyoruz. Ayarlama yapabiliyoruz. Bir application var, Nano Plus Sterilizer diye. Şöyle uygulamaya giriyoruz.
Şimdi Bluetooth üzerinden arama yapıyor. Onun için de şuraya basılı tutmamız gerek galiba. Evet. Şöyle Bluetooth'u açıp bu tarafa da beş saniye basılı tuttuktan sonra böyle yeşil ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Sonrasında application'a giriyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza çıkıyor. Şifre de genelde sıfır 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 yani dört sıfır ya da bir iki üç dört oluyor. Onu da yazıyorlar. Seri numarasını yazın diyor. Herhalde kutuda yazıyor. Şimdi buna bir bakıp tekrardan döneceğim. Seri numara da zaten bu etiketin üzerinde yazıyormuş arkadaşlar. üç yüz on bir kırk sekiz diye. üç yüz on bir kırk sekiz. Okey. Yanlış. Ha, bir de araya tire koyacağız. Şimdi üzerine bu yazan Nano Plus on bin altmış dokuz olan rakamı gireceğim. O kadar yani bu etikette yazanları denedim denedim olmadı. O yüzden şimdi on bin altmış dokuzu yazacağım. Bakalım olacak mı? Evet, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryumumuzun T D S'ini ölçüyoruz. yüz yirmi beş P P M. Buraya yüz yirmi beş yazıyoruz. Tankın hacmini soruyor. yetmiş üç litre. Start diyoruz. Ha, ne için olduğunu da seçeceğiz. Ben bitkiler için diyorum. Tekrardan düzenliyoruz burayı. yüz yirmi beş ve yetmiş üç olarak değiştiriyoruz. Start dedikten sonra da hala diyor ki T D S ve kapasiteyi yazın diyor. Yazdık. Kaçla kaç arası diyor. Okey. yüz ile yüz diyelim. Şimdi çalıştı arkadaşlar. T D S'i ve tank kapasitesini yazdıktan sonra da config diyoruz. Öylece sistem devreye girmiş oluyor. Ben de sizlerle birlikte açtığım için tam bir detaylı bir bilgi veremedim. Kusura bakmayın ama biraz daha öğrendikten sonra daha güzel bir video yaparız buna. Şimdi size tekrar baştan geçecek olursam bu aleti Bluetooth'a bağlamak için Bluetooth'ta açtığımız Bluetooth'taki ismi şimdi tekrardan gelecek ekrana. Bluetooth'taki ismi şu isim arkadaşlar. Nano Plus on bin altmış dokuz. İlk girişteki sorduğu I D de on bin altmış dokuz olarak yazacağız. Yani bu etiketteki gibi değil. Ondan sonra T D S'imizi yazdık. yüz yirmi beş. Tank kaç litre? yetmiş üç. Öyle yapınca da M birde çalıştırıyor. M birde çalıştırmasının amacı da tekrar şöyle kutu üzerinde göstereyim. Evet, mod bir elli ve yüz litre arası olan tanklar için, mod iki yüz ve iki yüz litre olan tanklar için, mod üç de iki yüz ve üç yüz litre olan tanklar için diyor. Bakalım bunun ne gibi etkisi olacak. Kullanan birkaç arkadaşım var. Onların dediğine göre camdaki oluşan yeşil algleri önlüyor. Normalde benimki Çok çabuk camlar alg tutar. Şimdi özellikle de bir kısmını temizledim. Şimdi komple temizleyeceğim. Bakalım normaldeki olduğu gibi alg oluyor mu yoksa olmuyor mu? Yeşil alglerden arındırıyor akvaryumu diye söylentiler var Twinstar tarafında. Bu dad Aqua ile ilgili çok fazla bir bilgi bulamadım maalesef. Umarım bunu çok güzel bir video yapıp sizlere sunarım zamanla. Şimdilik böyle olsun bu video. Sadece aldıklarımı haber vermek istedim ve kurulumunu görmüş oldunuz. Bu arada ışıktan da gayet parlıyor. Şöyle bir kere daha çalıştıracak olursak nasıl çalıştığını sizlere bir kere daha göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi reaktörü sol tarafa aldım. Kutusu da şu anda görmemiz için bu ön tarafta duruyor. Sonradan arka kısma alacağım. Şimdi ilk her şeyi bağladığımızda her şey aynı bu göründüğü gibi olacak. Çalışmayacak. Ondan sonra ne yapacağız? Parmağımızı buraya basılı tutacağız. Bu kırmızı ışık yeşile dönecek ve döndüğünde de bir ses geliyor. Şimdi susuyorum. O sesi de hep birlikte dinleyelim. Gelmedi. Bir daha yapıyorum. Bu sefer biraz daha sert basıyorum. Ha. Parmağınızı şöyle koymanız, komple koymanız gerek galiba. Tam hizada olduğu gibi. Şimdi bu yeşil yanıp sönerken de Bluetooth'umuzu aktif hale getiriyoruz. Evet, hemen aşağıda çıktı. Nano Plus on bin altmış dokuz. Tıklıyoruz. Şifreye giriyoruz. dört tane sıfır. Eşleştir diyoruz. Ardından Application'a geçiyoruz. Application'ımızda ben şu an kurduğum için direkt açık çıkıyor. Ama sizde ilk kurduğunuzda I D soracak. I D'de yukarıda yazdığı gibi Bluetooth'ta çıkan numara neyse onu yazacaksınız. Yani bundaki on bin altmış dokuz gibi. Giriyoruz ve şu anda tekrardan baloncukları görebilmemiz için evet, ben ilk önce bitkiyi seçiyorum. Şu anda sıfırlanmış. Güzel. Tam her şeyi sıfırdan anlatmış olacağız. T D S dedik. Bizim T D S'imiz şu anda ölçtüğümüz yüz yirmi beşti. Tankımızda yetmiş üç litre. Bunları yazdık. Config dedik ve oldu. Şimdi test etmemiz için de şu an mod birde çalışıyor. Mod bir, onları da zaten az önce göstermiştik. Mod bir elli ile yüz litre arası tanklar için. Mod iki yüz ile iki yüz. Mod üçte iki yüz ile üç yüz litre arası tanklar için. Yani bu sterilizatörümüz elli ile üç yüz litre arası tanklar için uygundur. Şimdi test tuşuna basıyoruz. Ötüyor ve kabarcıklar çıkıyor. Böyle de gayet güzel dağılım oluyor. Şu anda zaten Oase Kristal Skim üç yüz ellinin altında olduğu için, o da aşağı doğru üflediği için direkt bütün tanka yayılımını görüyoruz. Görsel açıdan şu anlık ürünü beğendiğimi söyleyebilirim. Ama faydası olup olmadığını da çalışırken de dururken de zaten bu sesi veriyor. Aktif olup olmadığını da bu yeşil renkten anlayabiliyoruz. Faydası olup olmadığını da ilerleyen videolarda mutlaka tabii ki bahsedeceğim. Almaya değer mi değmez mi? Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi tekrardan Start dedik. Start dedikten sonra da otomatiğe bağlıyor. Zamanında Chihiros'u kullanmıştım. O on beş dakikada mı on yedi dakikada bir sürekli böyle işlem yapıyordu. Bunu da ileride temizlik videosu vesaire onları da sizlerle buluşturacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan da Malawi İzmir çalışanlarına eğer bizi seyrediyorlarsa tekrardan ilgileri ve alakaları için teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese iyi günler, iyi hobiler diliyorum. Kanalda henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoları da beğeniyorsanız like atmayı unutmayın diyorum ve gidiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.